Herkese mutfağımdan merhaba. Yine çok pratik ve çok lezzetli bir tarif için geldim. Sütlü irmik tatlısı yapıyoruz. Bu seferki tarifimde bisküvi ve kakao da kullanacağım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Tencereme bir litre sütümü aldım. Hemen içine bir su bardağı, bardaklarım iki yüz mililitrelik toz şekerimi, sekiz yemek kaşığı kadar yani bir su bardağından bir parmak eksik irmiğimi, bir yemek kaşığı dark kakaomu ilave edip biraz karıştıracağım. Dilerseniz iki yemek kaşığı normal kakao da ilave edebilirsiniz. Aygazımı orta ateşte açtım. Ara ara karıştırıyorum. Dibinin tutmaması lazım. Kıvam alana kadar pişireceğim. Evet, tatlım kıvam aldı. Şimdi aygazımın altını kapatıyorum. İçine bir tatlı kaşığı kadar tereyağımı atıyorum. Karıştırıyorum. Ardından sunum bardaklarımı alacağım tatlımı. Öncelikle sunum kuplarımın yarısına kadar tatlımı koydum. Şimdi küçük küçük böyle bisküvilerim vardı. İstediğiniz bisküviyi kullanabilirsiniz. Ara kat olarak onları yayacağım. Tekrar tatlımdan üzerlerine döküyorum. Tatlımı beş dakika kadar böyle bir dinlendiriyorum. Oda sıcaklığında beklemiş tatlılarımın üzerine ince kıyım bisküvi de ekledim. Böyle sunum yapmak istedim. Dilerseniz bu aşamada tüketebilirsiniz. Ben en az bir saat dolapta bekleteceğim. Biraz daha soğuk seviyorum. Öyle yemeyi düşünüyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Tarifimi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.